Arkadaşlar bugün 1 Temmuz ve tombala etkinliği gelmiş Nesne Marketimize. Bir önceki tombalada sanıyorum doğrudan tılsımlara ulaşım yoktu. Yalnız şu anda şöyle şans simge ödüllerine baktığımız zaman direkt olarak tılsımlara ulaşabiliyoruz ve bizim tılsım setimiz eksik şu anda. Dolayısıyla bizim bir tılsım seti yapmamız gerekiyor. Bir ay süreli olarak burada bizim de biraz olsun markamız var. Gerekirse app'te takviye edeceğiz. En azından bir karakterimizin bütün tılsımlarını hazır etmiş olacağız. Şöyle bozdurmaya başlayalım. Umarım simge çıkartabiliriz. En azından bir tane ay taşı çıktı, çok güzel. Bu ay taşı yüksek ihtimalle para ediyordu diye hatırlıyorum. Bakacağım buna. Beyaz altın cevher, Kordiamas. Bir tane simge çıksın istiyorum en azından. Hani günde bir simge bizim için gayet yeterli olur ve bir simge çıkarttık. Şanslı olursak ikinci simge de çıkıyor ama 500 süs taşı da gayet güzel bu arada. Çok da kötü çıktı diyemem. 1000 süs taşı çıktı. Üzerine bir ay taşı çıktı. Ay taşının bir değerine bakacağım, ederine bakacağım çünkü bilmiyorum açıkçası ay taşı ne kadardı. Bir bakayım, tekrar kayda girelim. Arkadaşlar sizlere de şöyle göstereyim. Ay taşı bizim pazarlarda 1 won'dan bekliyor. Ben 90-95 hemen koyacağım. Hemen satılmasını istiyorum. Malum tombala geldi. Birçok kişi tombala oynayacak ve buradaki piyasa giderek aşağı düşecektir her anlamda. Her item için söylüyorum bunu. Dolayısıyla bunu hemen pazara atacağım şimdi. Arkadaşlar benim şöyle 12 adet öfke BK'm var. Biliyorum şu anda M7 Grand açamayacağız bu 12 kötü ruh kovmayla. Ama hem envanterimde boşu boşuna yer kaplasın istemiyorum. Hem ne kadar kaldığını görelim istiyorum. Birer tane normal okudum. İkisi de geçersiz oldu. Eğitim başarısız dedi. Şimdi şu kötü ruh ve münzevilerle birlikte 12 hemen bir okuyalım bunları. Şöyle bakalım ne kadar kalmış ve 4 BK sonra M8 diyor. Demek ki M9'a 1 BK mı kalabilecek? Yakın zamanda bu da Grand olacaktır. Dediğim gibi bir sonraki ay ışığı etkinliğinin tarihi de belli oldu zaten. Eğer bayram için de ekstra bir ay ışığı gözetmezlerse ki olur mu olur bilmiyorum. Bayram etkinlikleri açıklanmadı çünkü. Ona göre ben ay ışığı etkinliğine kadar bunu Grand açacağımızı düşünüyorum. Şu an itibariyle M9'a. Evet, M9'a 1 BK kaldı. Yani totalde 20 adet kötü ruh kovma münzevi, 20 adet başarılı geçişe ihtiyacımız var. Ay taşını da pazara koymadan önce şöyle kişisel dükkanımızı size bir göstereyim. Son durumu hatırlayacaksınız. Sizlerle birlikte açmıştık bu pazarı. Ne yazık ki yansıtma itemlerim satılmamış. Onlar burada duruyorlar ama simyalarımız gitmiş. Burada bir alev vardı. Alev gitmiş. Kostümlerimiz gitmiş. Birer günlüktü zaten kostümler gitmesini istiyordum. 5.5 wonluk bir kazanç elde etmişiz. Bunu da üstümüze alalım. Aytaç'ını hemen pazara atalım. Arkadaşlar uzun zamandır okey farmlamıyoruz. Yani etkinlikler dışında doğru düzgün farm yapmadığımı fark ettim.
Şu an halihazırda bir tane okey kart setim var. Bir de 19'lu okey destem var. Ve şurada 1 saat 59 dakikalık bir eldivenim var. Bu eldiven bitene kadar ben biraz okey farmlamak istiyorum. Şöyle envanteri de göstereyim. Herhangi bir şekilde stok mevcut değil. Ben 2 saat farmlayayım. 2 saat sonra kayda hasılatla birlikte girelim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bir yorum atmayı unutmayın lütfen. Çok güzel bir ivme kat ediyoruz şu anda. Güzel yükseliyoruz. Güzel bir artış yakaladık. Umarım böyle devam eder. Keyifli seyirler. Arkadaşlar farma devam ediyorum. Yalnız tombalanın süresi geldi. Tombalayı da hızlıca oynayalım. Belki şans kutularını toplayabiliriz. Ve bozdurmaya başlayalım bakalım. Devam edelim. Taş çıktı. Bunların hepsini açacağım ben. Biliyorum normalde bu 89'lukları açmak çok karlı olmuyor. Ama bize bayağı bir tılsım lazım. Dolayısıyla şans simgeleri bizim için çok kıymetli. İkinci şans simgesi de geldi. Şöyle bakalım. 5, 7 ne yapıyor? 13 yapıyor. Herhangi bir, evet, üçüncü şans simgemiz de geldi arkadaşlar. Muhtemelen app çekmemiz <laughs> gerekecek bu arada. Platin hazine anahtarı geldi. Yeniden zar atma 6. Bizde 2 tane zar atma hakkı var. 12 app'imiz var gördüğünüz gibi. Şöyle bir zar attık. Yanlış hatırlamıyorsam bu tombalada harcadığımız paralar marka olarak bize dönmüyor. Tek sıkıntılı yanı o. Bakın şu anda 885 ben zar atıyorum. Hala 885 EP7 halde. Evet, hala 885 kaldı. Burası bu şekilde kalsın. Şuradan tombala yardımdan bir ikramiyelere bakalım. Bize 40-42 puan lazım. Aslında şöyle ki 30 puanın üstü lazım. Bunların hepsi hem satılıyor hem para ediyor şeklinde. Aşağıda da 6-7 ile 8-9 puan. Aslında bunlar en çok lazım olanlar olacak. Bakalım biz biraz app alalım. Ondan sonra tombalaya devam edelim. Arkadaşlar hesabımıza 450 app'lik bir takviye yaptık. Malumunuz tılsım çıkartmaya çalışıyoruz. Bakalım tombalada biraz çevirelim bakalım ne gelecek. Şuradan zar atmaya başlayalım. Umarım çok yormaz. Çünkü daha etkinliğin başındayız. Ayın ikisi bugün bir ay boyunca kalacak. Ve benim hızlı hızlı bu platin hazine anahtarı ve platin hazine sandığının tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ama sürekli olarak bunda döndü. İki defa çevirdik galiba. Videoda zaten göreceksiniz. Onda bayağı bir döndü. Aytaş aslında alınabilir. 90M gibi bir para ediyor. Ama ben tılsıma yoğunlaştığım için bundan bir puan eksik ya da bir puan fazla zaten tılsımdı. Şu an tılsım geldi galiba. Yok, Gaia sandığı geldi. Bakalım. Yüksek ihtimalle bir tılsım buluruz bu app'lerle diye düşünüyorum. İsteğim şimşek ve buz tılsımı. Tabii ki rüzgar tılsımımız da eksik. Ateş tılsımı ve karanlık tılsım bende var ve biraz daha ulaşılabilirler. Toprak tılsımını hiç saymıyorum zaten. O en ulaşılabiliri şu anda pazarda bir won'un altına satışa konmuştur. Çok yüksek ihtimalle.
Bakalım biz biraz daha çevirmeye başlayalım. Şu an itibariyle karanlık tılsım geldi. Yani bunu almamak çok mantıklı bir hareket olmaz. Memnun değilim açıkçası sonuçtan ama alacağız bunu. Karanlık tılsımımız geldi. Şu bozdurma işlemlerini bitirelim. Burada daha 4 tane daha var. Bakarsınız bir simge daha kazanırız bu 4 taneden. Evet bakın bir simge daha geldi. Çok güzel. Yarından itibaren şöyle yarın için bilet kalmadı mı? Herhalde yarın indirimli biletlerini aldık biz. Yarından itibaren sadece indirimli açabildiğim biletleri açacağım. Çünkü gördüğünüz gibi ben burada tombalada zar attığım zaman herhangi bir şekilde ejderha markası kazanamıyorum. Dolayısıyla bir marka sıkıntısı çekeceğiz. Bu hep başka şekilde kurtarmayacak kendini. Devam edelim biz. Arkadaşlar şöyle göstereyim hızlıca. Eldivenimizin 1 dakikası kaldı. Birinci sayfamızda 10 adet okey kart setimiz oldu. 7 tane kutsama kağıdı kastık. İkinci sayfada da 12 adet okey kart seti oldu. 2 tane deniz kızı sandığı ve 5 tane de master dönüşüm kastık. Yani 2 saatin sonucunda bir tane hazırda vardı dersek, hatta şurada oldu. Evet 22. Şimdi 23. düştü çünkü. 22 okey kart seti toplamış olduk. Bunlardan aşağı yukarı 16-17 tane en kötü ihtimalle çıkartırız diye düşünüyorum gümüş. Yine ben bunları oynayayım, tekrar kayda girelim. Evet arkadaşlar, Leader Pazar adlı arkadaşımıza 90M'den ay taşını satacağız şimdi. Şöyle hızlıca pazarımızı kuralım. Aa, alacağımız varmış premium dükkanda. Hemen şunu bir toplayalım. Evet, hazır şey olmuşken bunu da göstereyim size hızlıca. Bu premium dükkandaki ay ışığı define sandığımız da satıldı. Bunu da üzerimize alalım. Hemen şunları da üzerimize çekelim ki yeni pazarımızı açabilelim. Bunlar satılmadı, olsun. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun diyelim. Hemen şuradan ay taşımız da şuradaydı. Bunu da 90M fiyat biçmiştik. 90M'den pazara attık. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Devam edelim. Üçüncü gün tombalasının da saati geldi. Şöyle sizlerle birlikte ilk 6 sırayı açacağız dediğim gibi. Onları hızlıca açalım. At evcilleştirme bayağı bir çöp bizim için. Mor iksir kötü değil ama iyi de değil kesinlikle. Biz simge arıyoruz çünkü. Altın cevheri çıktı. Izgara ot sazanı. Devam edelim. Şöyle açalım. Bir tane simge çıksa çok memnun olacaktım aslında bu açımdan ama çıkmayacak gibi gözüküyor. Çok güzel bir şans simgesi daha çıktı. Şöyle bakalım. 7 7 14. Olası hazineler için şöyle bir bakalım sizlerle birlikte. 14 gelmiş. Maksimum 15 var. Bir 15 gelse 29 yapıyor. Yani en iyi ihtimalde bile toprak tılsımına yetişemiyoruz. 14'e baktığınız zaman aşağıdaki tılsımlarda yetişmemize engel. Buradaki herhangi bir şey yerine geçmeyecektir tılsımların. O yüzden %100 ihtimalle zar atacağız diyebiliriz. Bir de 68'liği açmak istiyorum. 78'likleri açmayacağım ama bakın şans simgesi geldi, ne güzel. Hadi bunu sizlerle birlikte deneyimleyelim tekrar. Zar atalım.
Ya çok düşük ya çok yükseğe ihtiyacımız var. Böyle dengesiz geldiği zaman bir işimize yaramıyor açıkçası. Devam edelim zar atmaya. Bu anında paralı asker şif. Ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Yani bu paralı asker olayını bilmiyorum ama biraz ep yatırmamız gerekiyor diye duydum. O yüzden çok yanaşmayacağım. Toprak tılsımı ihtiyacım var aslında. Ama şöyle sizlerle birlikte bir bakalım. Direkt zarlamak istemiyorum. Sonuçta tılsım tılsımdır. Ama karanlık tılsım da ihtiyacım olmadığı halde aldım. Yine bakalım. Şu an için 1 won gibi para ediyorsa eğer 85M'den pazarda bekliyor. Bu normal koşullarda da bu fiyatlardan bekliyordu. Size şöyle göstereyim hızlıca. Bakın toprak tılsımları hep pazar bekliyor. Ondan sonra ateş tılsımı geliyor. 2 won'dan pazar bekliyor. Yine aynı şekilde karanlık tılsım var burada bir tane. Bizim aradığımız buz tılsımı, en ucuz buz tılsımı şurada gördüğünüz gibi 3.5 won, 3 won 60 M. Buz tılsımını pas geçip rüzgar tılsımına geçtiğimiz zaman ise o da 6. sayfada muhtemelen. Evet bakın 6 won'dan pazar bekliyor ve kimse daha rüzgar tılsımının artı sıfırını pazara atmadı bile. Şöyle göstereyim sizlere de, bakın yok. Yine aynı şekilde şimşek tılsımına da bakacak olursak sanıyorum şimşek tılsımının da artı sıfırı ya yok ya pazarda çok pahalıya var. Bakın pazarda 7 won'dan şimşek tılsımı artı sıfırlar bekliyor. Dolayısıyla bu toprak tılsımını almak mantıklı mı? Çok mantıklı gelmiyor bana, ben bunu zarlayacağım. Devam edelim. Ya bir won'u çöpe atmış olabiliriz. Biliyorum ama bakarsınız biraz şanslı oluruz. İki tane buradan 15 puanlık gelir. Yanına herhangi bir şey geldiği zaman muhtemelen zaten almış olacağız. Hidra yüzüğü de olmaz. Hayır. Yine aynı şekilde şimşek tılsımı aşağılardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şimşek tılsımı da arıyoruz. Yani ya en üstleri ya en altları arıyoruz. O yüzden bizim için biraz önemli açıkçası ne geleceği ne gelmeyeceği. Bakalım. Bu platin hazine anahtarını da eğer biraz yapım olsa aslında alırdım sandıkla birlikte, ne çıkacağını merak ediyorum içinden. Sürekli bunda dönüyor çünkü gördüğünüz gibi. Sürekli bunda döndüğü için de çok önemli bir şey çıkmayacaktır diye düşünüyorum ama bakalım. Şu an için 342 EP'miz kaldı. Bu çevirme ile daha düşmedi tabii ki. Şu an düştü. 336 EP. Yani hızlı eriyor farkındayım ama yapabileceğim bir şey yok. Tılsım setimizi toplamamız gerekiyor ve bu bizim son şansımız. Normalde yılbaşından yılbaşına geliyordu tılsım sandıkları ve şöyle de bir gerçek var ki geçtiğimiz yılbaşındaydı galiba. Tılsım kutusundan yine toprak geldi. Tılsım kutusundan geliyordu yanlış hatırlamıyorsam tılsımlar ve ondan dolayıdır ki piyasa bayağı bir şişti. Çünkü tılsım kutusu alacaksınız, açacaksınız ve içinden şanslıysanız tılsım çıkacak. O irade tılsımları vesaireler de yine aynı şekilde o tılsım kutusundan çıkıyordu. Dolayısıyla bizim burada biraz ep harcamamız gerekiyor, gerekecek. Yani bu bittiği zaman bir parti daha pazarlardan ep çekip devam etmek zorunda kalabiliriz. İhtiyacımız var çünkü doğruya doğru.
Ne yazık ki ama istediğim sayılarda hiç dönmüyor. İnatla ya istiridye ya hidre yüzü ya da o garip anahtarda dönüyoruz duruyoruz. Bu ikinci kez dönüyor. Bunlardan biri küçük olsa alıyorduk sanırım tılsımı. Sürekli aynı şeylerde dönmesi biraz rahatsız edici ama tabii ki düşününce birkaç wonluk bir item arıyoruz. Biraz naz yapması normaldir. Toprak tılsımına iki tur döndü gördüğünüz gibi. Biz toprak tılsımı istemiyoruz. Açıkçası karanlık ve ateş tılsımı da istemiyorum. Ateş tılsımı, bakın buz tılsımı geldi, çok güzel. Bunu hemen bozduralım. Ne kadar ep harcadık ona ben bakayım geleyim, ona göre bir kez daha konuşalım sizlerle. Arkadaşlar totalde 144 ep harcamışız bu tılsımı çıkartmaya. Ben gayet memnunum sonuçtan. Hadi devam edelim. Arkadaşlar okeylerin de tamamını oynadık. Şöyle sizlere göstereyim hızlıca. 23 tane 3 tane altın aldık. 16 tane gümüş, 4 tane bronz aldık. Şu bronzları açalım, önümüzden geçsinler. Burada totalde 2 won burası, 1 won burası desek 3 won da buradan kar ettik. Gayet güzel bence. Bu video bu kadar olsun. Totalde 30 won burada, 3 won da burada dersek 33 wonluk bir kar hasılatımız var. Bu video artık bu kadarlık olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.